Evet, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber T Y T iki bin yirmi ikide geometriyi nasıl parçalayabilirsiniz? Kendi girdiğim sene ben sıfır temelle nasıl geometri çalıştım ve nasıl geometride on soruda yedi doğru bir yanlış yapabilecek seviyeye geldim. Bunlardan bahsedeceğiz ve videonun sonunda da sizlere çok güzel bir önerim var. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle görmenizi istiyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kendi geometri geçmişimden sizlere bahsetmek istiyorum. E, dokuzuncu ve onuncu sınıfta beni ve kanalımı az çok izleyenler bileceklerdir ki ben hiç ders çalışmayan bir öğrenciydim. Yani doğal olarak da geometri ile alakam hiç yok, hiç, hiç yoktu denilebilecek kadar azdı arkadaşlar. Bildiğim tek şey üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece olduğu ve karenin e, dört kenarının da eşit olduğuydu arkadaşlar. Onun haricinde herhangi bir şekilde geometrisel bilgi bilmiyordum. Herhangi bir şekilde geometride kalem oynatabilecek seviyede değildim. Ancak on ikinci sınıfa geldiğimde, daha doğrusu on ikinci sınıfın Mart ayı geldiğinde arkadaşlar, yani sınava yaklaşık olarak böyle bir dört aylık vesaire üç dört aylık bir süre kaldığında ben geometriye çalışmaya başladım arkadaşlar. Ve geometriye çalışmaya ilk başladığımda çok zorlanıyordum arkadaşlar ki şunu söylemek istiyorum, sizler de kesinlikle zorlanacaksınız. Çünkü geometri daha sonradan öğrenildiğinde, yani üzerine pratik yapmak için yeterli yeterli vaktiniz olmadığında gerçekten sizlere zorluk çıkartabilecek bir ders haline geliyor. Ancak dediğim gibi her videoda söylüyorum, her dersin bir dönüm noktası var arkadaşlar. Geometrinin de bir dönüm noktası var. Öyle bir noktaya geliyorsunuz ki o noktadan sonra ilerleyemiyor gibi hissediyorsunuz. İşte doğrularınız artmıyor veya yanlışlarınız çoğalıyor ve sonucunda da pes edecek duruma geliyorsunuz arkadaşlar. Ancak böyle durumlarda, yani o raddeye geldiğinizde kesinlikle ve kesinlikle pes etmeyin. Tamamen istikrarınızı ve disiplininizi koruyun ve geometri çalışmalarınıza devam edin. Netleriniz eninde sonunda artacaktır arkadaşlar. Ki sınavı üç ay kala çalışmayla sıfır temelle ben yedi doğru bir yanlış yapabiliyorsam, sizler şu anda videoyu yüklediğim tarihte veya bu tarihe yakın tarihlerde söylediklerimi dikkate alırsanız ve önerilerimi dikkate alırsanız neden fullleyemeyesiniz arkadaşlar? Bildiğiniz gibi artık iki bin yirmi sınavı, iki bin yirmi bir sınavı bizlere neleri gösterdi arkadaşlar? Geometri artık görme dersi değil arkadaşlar. Hatta iki bin on dokuz sınavı da bizlere bunu gösterdi. Geometri kesinlikle kesinlikle eskisi gibi, klasik geometrideki gibi görme dersi değil. Yani bir noktayı görüp belirli bir çizgi çizmeniz gerektiğini anlayıp o çizgiyi çizerseniz o soruda mutlaka mutlaka sonuca ulaşacaksınız gibi kesin kaideler kullanamıyoruz artık. Çünkü geometri artık bizim kendi hayatımızdan kesitler bizlere sunarak onları geometrisel işlemlerle çözmemizi istiyor arkadaşlar. Çok basit bir örnek veriyorum. Birçok kaynakta, birçok soru çözerken, birçok deneme çözerken karşınıza çıkmıştır. Bir araba tekerleği verirler ve sizin buradan daire, çember vesaire bununla ilgili e, sorular çözmeniz beklenir arkadaşlar genelde. Ki bu da zaten geometrinin artık yeni nesilleştirildiğinde tamamen hayatın içerisinden uygulamalarla, daha doğrusu matematiğin kendisiyle geometriyi birazcık harmanlamamız gerektiğinden. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Yani artık geometri görme dersi değil, matematiğin kendisi ve geometrinin kendi kurallarının birlikte harmanlanmış şekilde bizlerin karşı, bizlerin karşısına sunulması demek oluyor arkadaşlar. Benim geometri çalışma sistemim nasıldı kısaca ondan bahsedeyim. Son üç aya girdiğimiz için, son üç dört ayda geometri çalışmaya başladığım için gerçekten çok fazla stresliydim ve daha öncesinde hiçbir şekilde temelim olmadığı için, herhangi bir tane dahi geometri sorusu çözmediğim için bu dersi hiçbir şekilde tanımıyordum arkadaşlar ve doğal olarak çok fazla ders hakkında öğrenmem gereken, çok fazla şüphelerimin olduğu bir ders aslında. O yüzden benim için aslında çok fazla kolay olmadı. Ancak düzenli bir şekilde özel ders aldım arkadaşlar. Yani matematikten de özel ders almıştım. Matematik özel dersinin içerisinde geometri özel dersini de almış bulundum. Sizlere her zaman öneriyorum zaten arkadaşlar. Eğer maddi imkanınız varsa veya benim sizlere şahsi tavsiyem mutlaka mutlaka matematikten veya geometriden özel ders almanız yönünde olacak arkadaşlar. Çünkü çok fazla geliştiriyor sizleri. Her neyse, konudan sapmayalım. Ben özel ders almaya başladım arkadaşlar ama ilk defa bu dersi gördüğüm ve ilk defa bu dersle ilgili sorularla karşılaştığım için bana özel ders çok fazla yararlı gelemiyordu arkadaşlar. Çünkü kendimi üzerine inşa edebileceğim bir özel ders almıyordum. Yani sıfırdan öğreniyordum arkadaşlar o zamanlarda. Ve ben bu inşa sürecini, yani öğrendiklerimin üzerine birazcık daha bir şey ekleme sürecini YouTube'dan ilerlettim arkadaşlar. Birçoğunuz biliyordur. Kanal ismi şu anda vermeyeceğim. Eski videolarımdan vesaire de bulabilirsiniz. Birçoğunuz biliyordur. YouTube'da onlarca geometri e, konu anlatımı yapan bir sürü kanal var arkadaşlar. Onlardan herhangi bir tanesini açıp geometri konu anlatım videosunu izliyordum. Mesela özel derste doğruda açıları çalıştık. Ben eve gelip YouTube'dan doğruda açıları bir daha izliyordum arkadaşlar ki böylelikle farklı farklı hocalardan, farklı farklı hocaların anlatım biçimlerinden ve farklı hocaların farklı çözüm biçimlerinden yararlanıyordum arkadaşlar. Zaten farklılıkları göre göre insan ne yapıyor? Hayatına çok fazla çeşitlilik ve e, pratiklik katabiliyor. Çünkü bildiğiniz gibi bir soruda bir hocanın çözüm yöntemi çok mantıklı gelmiyorken diğer hocanın çözüm yöntemi mantıklı gelebilir. Tabi bu süreçte mutlaka mutlaka kendinizi geliştirebileceğiniz, sizin seviyenize uygun bir kaynak e, elde etmeniz, almanız çok çok önemli arkadaşlar. Ve ben de bugün arkadaşlar sizlerin seviyesine çok çok uygun olabileceğini düşündüğüm Metin Yayınları'nın T Y T A Y T geometri kaynağından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu kaynağın iç kısmını göstermeye başlamadan önce şunun e, garantisini çok net bir şekilde verebilirim ki kaynak seviyeniz ne olursa olsun size uygun arkadaşlar. Yani diğer videolarımda önerdiğim kaynaklarda her zaman şey diyordum. Arkadaşlar bu kaynak e, sizlerin seviyesine uygun olmayabilir. Çok ileri seviye olabilir veya çok başlangıç seviyesi olabilir diyebilirim. Ama bu gördüğünüz kaynak arkadaşlar seviyeniz ne olursa olsun hepinizin seviyesine uygun. Çünkü kaynağın içerisinde hem öğretme soruları, hem pekiştirme soruları, hem üniversiteliyim soruları, hem de derece öğrencilerin, yani ekstrem seviyede sorular çözmek isteyen öğrencilerin işine yarayacak olan sorular var. Hemen kaynağın iç kısmından sizlere birazcık bahsetmek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar tekrardan dediğim gibi bu kaynağı diğer kaynaklardan ayıran en önemli şey gerçek hayatın içerisinden geometrik uygulamaların içerisinde bulunmuş olması arkadaşlar. Kaynağı açtığımızda sizlerin en çok dikkatini çekmesi gerektiğini düşündüğüm şey öğreniyorum, pekiştiriyorum ve üniversiteliyim kısmı arkadaşlar. Öğreniyorum sorularında öğreten sorular, pekiştiriyorum sorularında pekiştiren sorular ve üniversiteliyim sorularında daha çok kazandıran sorular demek istemişler. Bunu birazcık açacak olursak arkadaşlar, öğreniyorum kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi daha fazla klasik soruların içerisinde bulunduğu e, testler karşınıza geliyor. Bu testlerle konuyu hiç bilmeyen bir insan konuyu baştan öğrenme fırsatına ve e, konuyla ilgili temellerini atma fırsatına sahip oluyor. Örnek veriyorum, doğruda açı çözüyorsunuz ve ilk defa çalıştınız. Öncelikle öğreniyorum testlerini çözüyorsunuz arkadaşlar. Öğreniyorum testleri bittikten sonra aralara pekiştiriyorum testleri koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pekiştiriyorum testlerinin kimileri birazcık daha yeni nesile yakın veya kimileri de tamamen klasik şekilde duruyorlar. Pekiştiriyorum sorularının mantığı ne arkadaşlar? Pekiştiriyorum sorularında sizlere yine klasik soruyor gibi görünebilirler evet ama birazcık daha kuralların bir arada kullanılabildiği, yani öğreniyorum sorularında tek belirli başlı kurallar kullanılırken pekiştiriyorum sorularında birden fazla kuralın kullanıldığı ve hızlı çözmeniz gereken, hızlanmanızı sağlayan, atikleşmenizi sağlayan daha çok pekiştirme soruları bulunuyor arkadaşlar. Bunları da birazcık daha ilerlettikten sonra üniversiteliyim soruları geliyor arkadaşlar ki üniversiteliyim soruları bildiğiniz gibi artık hani şuradan şöyle elimi çekeyim, tamamen sınavda çıkmış sorulara baktıysanız sınavda tamamen çıkan tarzdan sorular. Örnek veriyorum, ee, daha sonrası doğruda açı sorusu vesaire. Daha sonrasında üç rüzgar gülü ile ilgili doğruda açı sorusu. Ondan sonra makasla ilgili herhangi bir e, soru yapıyorlar. Yani tamamen günlük hayatın içerisinden harmanladıkları gayet güzel ve aynı zamanda sizlere birazcık profesyonel kitap çözme hissiyatını sağlayan güzel bir yayın evi. Tabi teknik alanda çok iyi olmalarının yanı sıra arkadaşlar benim kendi dikkatimi çeken en önemli şey bu kaynak gerçekten göze hitap da ediyor arkadaşlar. Yani yeni nesil soruları gerçekten sınavlarda çıkan yeni nesil sorular gibi. Yani bu soruların hepsini bitirdikten sonra benim sizlerin doğruda açıda herhangi bir sıkıntı çekeceğinizi e, sanmıyorum arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar sizlere kesinlikle ve kesinlikle motivasyonunuzu kaybetmemeniz gerektiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz hayatta hepimizin birden fazla, birçok fazla problemi var ve hepimiz bu problemlerle uğraşmaya çalışıyoruz. Sizlerin de bu sene kesinlikle ve kesinlikle en önemli probleminiz olan, en önemli çalışmanız gereken şey olan bu üniversite sınavına çalışırken kesinlikle motivasyonunuzu kaybetmemeniz gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Biliyorum evet ülkemizde çok fazla çalışarak belirli bir meslek sahibine olamıyoruz. Çok fazla e, istediğimiz hayallere ulaşamıyor olabiliriz. Ancak belki de bu hayallere giden yol okumaktan veya üniversite sınavında iyi bir derece yapmaktan da geçiyor olabilir. Hayat hepimize e, nasıl planlar sundu bunların hiçbirimiz farkında değiliz. Sizlerden tek istediğim kesinlikle motivasyonunuzu bozmadan çalışmanız. Bizde o güç var. Bizde o güç var arkadaşlar. Başarırız biz. Hiç şey yapmayın, şüpheye düşmeyin. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.